Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir kuru fasulye yapalım istedim. Ben fasulyeleri akşamdan ıslattım. Tencereme koydum. Şu an gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Malum biraz havalar serinledi. Canımız kuru fasulye istiyor. Sıcak yemekler güzel oluyor kışın. Evet, bu da yeni mahsul bir kuru fasulye. Ben çok seviyorum turşu yanında, eşliğinde pilavla. Bugün bir pazar günü deneyelim dedik. Bir fasulye sıcak yemek yapalım dedik. İşte şimdi böyle kaynıyor. Biraz daha su ilavesi yapacağım. Arkadaşlar kanalıma aboneyseniz çok teşekkür ediyorum. Ama abone değilseniz lütfen abone olunuz. İnanın ki birazcık aboneye ihtiyacım var. Çok rica ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ koydum. Şöyle bir orta boy soğan doğradım. Siz isterseniz etli de yapabilirsiniz ama ben sade seviyorum. Gördüğünüz gibi fasulyem hemen pişti. Akşamdan ıslayınca çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Düdüklüde de pişiriyorum ama ben e, çok düdüklü kullanmayı sevmiyorum. Tencerede de gayet güzel, normal pişiyor bir yarım saat içinde. Bakın ben böyle bir sivri biberin yarısını doğruyorum. Lezzet versin diye kuru fasulyeye. Bilmiyorum, herkesin yaptığı farklıdır ama ben böyle yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Birazcık bir küçük domatesin de yarısını doğruyorum. Bu kuru fasulye için bu biber domates birazcık püf noktası gibi bir şeyler oluyor. Çok lezzet veriyor. Denemenizi tavsiye ederim. Zaten içinde kayboluyor.
Bir yemek kaşığı dolu salçasını koyuyorum. Benim salçam biber domates karışık. Dolayısıyla ikisi birlikte. Salçasıyla birlikte epeyce bir kavurun arkadaşlar. Çünkü salça, e, çiğ kokarsa midede de ekşime yapıyor. Ne kadar güzel kavrulursa tadı o kadar güzel oluyor salçaların. Herkes kuru fasulye pişirmeyi biliyordur ama ben de bir de benimkini görün istedim. Belki size göre farklı gelebilir. Size bir tane daha püf noktası göstermek istiyorum. Salçasını soğanınızı kavurduktan sonra ilk suyunu soğuk koyacaksınız. İlk suyunu soğuk koyarsanız rengi çok güzel çıkıyor salçanın, bakın. Eğer sıcak su eklerseniz rengi bulanık oluyor.
Şöyle yemeğimizi buraya alalım. Daha güzel gözüksün. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle bakın, daha pişmedi. Pişince de göstereceğim. Biber domates çok yakışıyor içine. Çok güzel lezzet katıyor. Şimdi kaynamaya bırakalım. Evet, şimdi kuru fasulyemiz pişti. Bakın şöyle servis yapıyorum. Çok da güzel olmuş. Biraz fazla pişirmişim galiba. Şöyle suyundan da koyalım. Evet. Fasulyemiz yemeğe hazır. Sayfamda gördüğünüz turşularım da burada. Onlarla da biz akşam yiyeceğiz inşallah. Çok güzel olmuş onlar da. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğenmeyi unutmayınız. Herkese çok teşekkür ediyorum.